Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili dostlar. Huzurlu, bereketli günler, sağlıklı, aydınlık yarınlar inşallah. Bugün TOKİ yanında çarşamba pazarı var. Çarşamba pazarının eşliğinde, görüntüleri eşliğinde sizlerle sohbetimizi sürdüreceğiz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma selekekum fi sakar. Kalu lem nekü minel musallin ve lem nekü nut'imul miskin. Sadakallahul azim. Müddessir suresi 42 ila 44. ayetler arası. Ve gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: La tetruk salaten mektubeten müteammiden femen terekeha müteammiden fekad beri'et minhü'z-zimmeh. Sadaka Resulullah. İbn-i Mace hadisi. Sevgili dostlar, güzel kardeşlerim. Felaket denilince hemen hatırımıza depremler, sel baskınları, yangınlar gelmektedir. Bunların birer felaket olduğu elbette doğrudur. Ama bunlardan daha büyük ve tehlikeli felaketlerin birincisi imansızlıksa ikincisi de ibadetsizliktir. Evet, ibadetsizlik büyük bir felakettir. Hem de depremden, sel baskınından, yangından daha büyük bir felakettir. Çünkü depremde, yangında, sel baskınında ölen insan bir nevi şehitlik kazanır, kaybolan malı ise sadaka hükmüne geçer. İbadetsizlik ise böyle mi? İbadetsiz insan peşin peşin çile çekmeyi omuzlamış demektir. Ömür boyu sıkıntılar, ızdıraplar, bunalımlar içerisinde dolanıp durur. Serseri bir mayından farksızdır. Pusulasız gemi gibi bir oraya, bir buraya gider.
İnsan bu dünyaya ibadet için gelmemiş miydi? Kalp ve ruh açlığı ibadetle doyurulmayacak mıydı? Susuzsa su, susuz kişiye su, aça ekmek verildiği gibi ruh ve kalbi aç insanda ibadetle ruh ve kalbini doyurmalı değil miydi? İşte insan bu vazifesini yapmadığı, yaratılış gayesine uymadığı içindir ki, gönüllü olarak sıkıntıyı üstlenmekte, dünyayı başına yıkmaktadır. Maddeten ne kadar kalkınsa, ne kadar lüks ve konfora ulaşsa, ne kadar maddi ihtiyaçlarını karşılarsa karşılasın, ibadetle ruh ve kalbini doyurma yoluna gitmediği müddetçe gerçek huzur ve saadeti bulamayacaktır. İbadetsiz insan kainat fabrikasının çalışmayan büyük çarkından farksızdır. Fabrikadaki en küçük alete varıncaya kadar her alet vazifesini yapsa ama o çark dönmese fabrikayı durdurmayacak mıdır? Evet sevgili dostlar, şu kainat fabrikası içerisinde canlı cansız bütün yaratıkların birer vazifesi vardır. İnsan hariç hiçbir vazifesini aksatmamaktadır. Güneş vaktinde doğmasa, bitkiler meyve, sebze vermese, yağmurlar yağmasa, hayvanlar ürünlerini sunmasa ne olurdu? Peki her şey insana hizmet edip dururken, insan bütün bütün yaratılış gayesine sırt çevirirse, üzerine borç olan vazifesini yapmasa, bitki bitkiliğinin, hayvan hayvanlığının gereğini yerine getirirken, insan insanlığının gereğini yerine getirmezse, sorgusuz sualsiz mi kalacaktır?
Evet sevgili dostlar, görülüyor ki insan ibadetsizlikle ibadetlerini hiç aksatmayan diğer yaratıklarının hukukuna da tecavüz etmiş, onlara haksızlıkta bulunmuş oluyor. Çünkü onları bir nevi başıboşluğuna alet etmiş olur. Her bir şeyi vazifesiz, gayesiz ve perişan bir vaziyette gördüğünden onlara büyük bir hakarette bulunur. Nasıl herkes kainatı kendi aynasında görür, neşeli olan her şeyi sevinçli, üzüntülü olan da üzüntülü gördüğü gibi. İbadet eden kimse, yaratıkların kendi dilleriyle yaptıkları ibadetleri bir derece keşfedip görebilirken, ibadetsiz insan da onların o vazifelerini göremez, hukukunu çiğnemiş olur. Her işin adaletli olan Cenab-ı Hak, her işinde adaletli olan Cenab-ı Hakk'ın hukuku çiğnenen yaratıkların hakkını almak için ibadetsizi cezalandırması ise adaleti gereğidir. İbadetsiz aynı zamanda kendi nefsine de zulmediyor. Allah'ın kulu olan o nefsi ibadetten mahrum bırakmakla ateşe atıyor. Sevgili dostlar, ibadetsiz daha birçok hata işliyor kul. Öfke, şehvet gibi bir had konulmamış, bir had konulmamış, bir sınır konulmamış duygularını ibadetle belli limitlerde tutup faydalı hale getirecekken onları günah çukuruna gömmekte tereddüt etmiyor, tereddüt göstermiyor. Evet sevgili dostlar, kabiliyetlerini inkişaf ettirip olgun ve mükemmel bir insan olabilecekken bu yolu tutmuyor. Ruhunu genişletebilecekken cenderede bırakmayı tercih ediyor. Arzu ve isteklerini kontrol altına alabilecekken onları bütün bütün serbest bırakıp kötülüklere kaymasına fırsat veriyor.
Düşüncelerini disipline edip harika şeyler gerçekleştirebilecekken zararlı, faydalı demeden filizlenmesine göz yumuyor, göz yumuyor. İbadetsiz insan her bir uzvunu cennet kapılarını açabilecek hale getirmesi gerekirken ibadetsizliğiyle emanete hıyanet ediyor ve cehennem kapılarını açar hale getiriyor. İbadetsizlik gerçekten büyük felaket değil mi kardeşlerim? Sevgili dostlar, felaketin asıl büyüklüğü ise ibadetini yapan cennetliklerin cehennemdeki suçlulara gelip sizi cehenneme sokan şey nedir? Sizi cehenneme sokan şey nedir? Diye sorduklarında anlaşılacak, Kur'an'da anlatıldığına göre onlar şöyle cevap verecekler cehennemdekiler. Biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulları doyurmazdık. Batıla dalanlarla beraber biz dalardık diyecekler. Evet sevgili dostlar, güzel kardeşlerim, yaratılış gayesine ters davranmanın cezası ne kadar çetin, ağır değil mi? Allah cümlemizi bu çetin azaptan muhafaza buyursun. Namazını kılan, ihtiyaç sahiplerine elinden geldiği kadarıyla yardım eden, güzel ahlaka sahip kullarından eylesin. Cümlemizi rızasına eren, cennetini, cemalini gören zümre dahil eylesin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili dostlar. Hayırlı, huzurlu, bereketli günler inşallah. Sağlıklı, sıhhatli, aydınlık yarınlar sizlerin olsun. Allah'a emanet olun.